Hatip liselerimizin 12. sınıflarının değerli öğrencileri, bu videomuzda sizlere kelam dersimizin ikinci ünitesinin sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Sayfa 47 ve 48'de. Daha önce ikinci ünitemizin sunusunu 4 video şeklinde yayınladık. Sitemize koyduk. İnşallah oradan istifade etmişsinizdir. Başlayalım sorularımıza. Birinci sorumuzda diyor ki, kelamcıların alemi konu edinmelerinin sebebini açıklayınız. Değerli arkadaşlar, iki tane sebebi vardı. Birincisi, var olarak bilinen şeylerin aslında bir vehim ve zandan ibaret olduğu iddialarına karşı koymak. Yani var olarak bilinen şeyleri araştırmak. Bunların bir vehim ve bir zandan ibaret olduğu iddialarını çürütmek. İkincisi, alemin varlığının mahiyetini ve Allah ile olan ilişkisini açıklamak. Yani alem vardır, hangi mahiyettedir ve bu alemin Allah ile olan ilişkisi nasıldır konularına cevap vermek için kelam alimleri ne yaptılar? Alemi konu edindiler. İkinci sorumuz, kelamcılara göre doğru bilginin kaynakları nelerdir diyor. Değerli arkadaşlar, bilginin kaynakları 3 tanedir. Aklı selim, havas-ı selime ve haberi sadık. Aklı selim neydi? Selim akıl, haber ve duyuların sağladığı verileri değerlendirip bilgiye dönüştürür. Duyuların yanılma ihtimaline karşı duyu verilerinin sağlamasını yapar. İşte buna biz selim akıl diyoruz. İkincisi havas-ı selime, yani sağlam duyular. Dış dünyadan haber ve diğer verileri alır, aldığı verileri aktarır. Nereye? Akla. İşte buna da havası selime, sağlam duyular, işte görme, duyma, koklama gibi sağlam duyu organları. Üçüncüsü haberi sadık, yani doğru haber. Bu iki türlüdür. Birisi mütevatir haber, diğeri de haberi Resul. Yani Kur'an ve sünnettir kıymetli arkadaşlar, haberi sadık dediğimiz. Akıl ve duyularla elde edilmesi mümkün olmayan bilgileri insana haber verir. İşte ahiret hayatı, cennet, cehennem gibi hususları biz mütevatir haber dediğimiz Kur'an ve sünnetten öğreniriz. Üçüncü sorumuz, insanın bilgi edinme vasıtalarının karşılıklı olarak nasıl bir ilişki içinde olduğunu yazınız. Değerli arkadaşlar, burada yapmanız gereken şu. Aklı selim, havası selime, haberi sadık. Bu üçü neydi? Bilgi edinme, üç tane bilgi edinme kaynağımızdı bunlar. Kelamcılara göre bu üç bilgi kaynağının her biri farklı bir saha ile ilgili bilgileri verir. Selim aklın ulaşabildiği bilgileri duyular, selim duyuların temin ettiği bilgi ise selim akıl asla kazandıramaz. Ayrıca selim akıl da sağlam duyularda tek başına haberi sadıkın, yani vahyin verdiği bilgilere ulaşamazlar. Dolayısıyla bunların hiçbirinin terk edilmesi düşünülemez. Yani aklı selim, sağlam duyular, haberi sadık üçü de birbiriyle ilişki içerisindedir ve üçü de asla birbirine zıt ve çelişki değildir.
Dördüncü sorumuz, bir inanç esası belirleyen ayet ve hadis hangi özellikleri taşımalıdır diye soruyor. Kıymetli arkadaşlar, burada yapmanız gereken şu. Dini delillerin inanç sahasında mutlak hüküm ifade etmeleri için hem varlığında şüphe olmaması hem de göstermek istediği mana açısından açık ve kesin olması gerekir. Yani herhangi bir şüphe olmayacak. İkinci olarak bu özellikte olan deliller de muhkem ayetlerle, muhkem mütevatir hadislerle ancak sağlanabilir. Ayetlerin tamamının Allah'ın vahyi olduğu hususunda zaten şüphe yok. Ancak bir kısmının işaret ettiği manayı açık biçimde ortaya koymadığı, yani müteşabih olduğu ortadadır. Dolayısıyla ayetlerin muhkem olanları, hadislerin de mütevatir olanları dışında kalanların bizzat Peygamberimizin ağzından çıktığı şekliyle bize ulaştığı konusunda kesin bir bilgi yok. Sonuç, müteşabih ayetler mütevatir seviyesinde ama müteşabih olan hadisler ve mütevatir olmayan hadisler inanç konusunda tek başına itikat esaslarını belirlemede kesin olarak kullanılamaz. Sadece işte bu müteşabihlere dayanarak bir inanç esası belirlenemez. Bunlardan hareketle de bir kişinin mümin ya da kafir olduğuna hükmedilemez. Zaten İslam inanç esasları da değerli arkadaşlar, muhkem ayetler ve mütevatir hadislerle oluşmuştur. İman esasları 6 tanedir, ibadet esasları 5 tanedir, ahlak esasları bellidir. Bunların dışındakiler zaten yoruma açıktır diye yazabilirsiniz. B bölümüne değerli arkadaşlar, doğruya doğru, yanlışa yanlış diye bizden cevap istiyor. Bir okuyalım. Allah'ın bilgisi kadim, insanın bilgisi hadistir diyor. Doğru diyeceğiz buraya. Vacip varlık, varlığı zorunlu olmayan ve yokluğu düşünülebilen varlıktır diyor. Hayır, bu nedir? Hadis varlıklar için geçerliydi. 3. İnsanlar arasındaki hukuki, beşeri ve sosyal ilişkiler üzerine hükümlere ukubat demiş. Değerli arkadaşlar, ukubat ceza hukuklarıydı. Buradaki neydi? Muamelat olması gerekiyordu. Buraya muamelat yazmamız gerekir. 4. Kelamın kadim hadis şeklindeki ikili varlık tasnifinin birincisi Allah Teala, onun sıfatları kadim olan, ikincisi hadis olansa alemi işaret eder demiş. Doğru değerli arkadaşlar, buraya doğru diyoruz. Geçelim şimdi çoktan seçmeli sorularımızı cevaplamaya. Kelamcılara göre aşağıdakilerden hangisi bilginin kaynağı değildir? Havası selime bilgi kaynağıdır. Aklı selim bilgi kaynağı, vahiy bilgi kaynağı, haberi sadık bilgi kaynağı. Ancak ilham bilgi kaynakları arasında değildir.
2. Aşağıdakilerden hangisi itikadi hükümlerin özelliklerinden biri değildir? Bunu dördüncü videomuzda işledik değerli arkadaşlar. İkinci ünitemizin dördüncü videosunda. Neydi itikadi hükümlerimizin özellikleri? Değişmez. Yani namaz, oruç asla zamana ve mekana göre değişmez. Bölünemez. Yani imanın birine inanıp birine inanmamak olmaz. İman bir bütündür, parçalanamaz. Kesindir. Yani zekat vermek kesindir. Acaba diye bir mantık yürütülemez. Tarihsellik, yani tarihte yaşanmıştır, olmuştur, bitmiştir. Böyle bir şey itikatte yoktur. Açık ve seçiktir. İşte oruç ne zaman tutulur? Farzları nelerdir? Vacipleri, sünnetleri nelerdir? Açık ve seçik bir şekilde nedir? Ortaya konulmuştur. Değerli arkadaşlar, cevap Denizli. Üçüncü sorumuzu okuyalım. Kelam ilmi için var olan bu alemde bulunan her şey bir delil, bir işaret kabul edildiğinde, görünenden hareketle görünmeyenin varlığı ve fiilleri hakkında bilgi sahibi olmak mümkündür. Kelam bu bilgiye ulaşırken aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanmaz? Bunu da yine dördüncü videomuzda işledik. Tüme varım. Yani Ali ölümlüdür. Ali insandır. O zaman tüm insanlar ölümlüdür. Bakın tüme varım. Temsil, bir temsili başka bir şeye yürütme. Akıl yürütme yine aynı şekilde. Tümden gelimde işte tüm insanlar ölümlüdür. Ali insandır, Ali de ölümlüdür. Mesela bunların hepsi dördüncü videoda anlattık. Ancak rüya değerli arkadaşlar bilgiye ulaşmada herhangi bir yöntem değildir. Cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuzu yapalım. Kelam açısından aklın bilgi kaynağı olması noktasında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kişinin akıl sahibi olması, sorumlu olmasının temel kaynağıdır. Aynen öyle. İnsan akıllı olduğu için Allah ona cüz'i irade vermiştir. İradesiyle yaptığı tüm davranışlarda nedir? Sorumludur. Akıl büyük ölçüde hayır ve şerri, iyi ile kötüyü, güzel ve çirkini kavrayıp ayırt edebilir. Tabii bu ön yargısız olduğu zaman tabii ki hakkı bulabilir. Vesail denilen inanç konularını temellendirme ve açıklama yönelik meselelerde akıl önemli bir kaynağıdır tabii ki. Akıl tek başına bir inanç esası belirleyebilir demiş. Hayır, asla akıl vahiy olmadan bir inanç esası belirleyemez. Vahyin bildirdiği hususlar akla mutlak manada aykırı ve onunla çelişik olamaz. Aynen öyle. Cevap Denizli. Son olarak değerli arkadaşlar boşlukları doldurma soruları var. Yapalım. Kelam ilmine göre insanın bilgi kaynakları duyular, akıl ve nedir? Vahiydir kıymetli arkadaşlar. Akli hükümler vacip, mümkin ve mümteni olmak üzere üç türlüdür. Öncülleri ayet ve hadislere dayanan delile ne denir? Ayetler olduğu için bakın buna nakli delil ya da dini delil denilir. Vahyin verdiği bilgi kelam ilmine göre nedir? Kesindir. Yani Allah ve Resulünden gelen vahiy bizler için kesin bilgi kaynağıdır. Evet değerli arkadaşlar, böylece kelam ilmimizin ikinci ünitesinin sonunda yer alan değerlendirme sorularını tamamladık. Yani birinci, ikinci ünitemiz artık kelamda tamam. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde videolarımızı izleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. PDF'lerini alıp çalışabilirsiniz. Hepinize şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yeni derslerde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.